Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle RMP'de Batu ile PvP atacağız. Hoş geldin Batu.
Hoş bulduk.
Yani yapma, canım gitti. Arkadaşlar biraz antrenman yapacağız.
Gel şuraya çıkalım. Sonra gerçek maç.
Sonra Batu'yla kapışacağız. Bunu ben buldum arkadaşlar. Size de öğreteyim. Böyle çıkıyorsunuz ebesinin yukarına kadar. Sonra bitiyor ya. Böyle sularla merdiven yaparak çıkabiliyorsunuz.
Ama ben Kerem'den daha iyi yapıyorum.
Şerif şimdi görecek. Altından silindi.
Ben düşmem.
Allah Kur'an çarpsın ya.
Ya inandım Kerem, inandım.
Videoda görürsün. Şu tepeye çıkayım da alayım bari.
Ben bayağı tırman, ne olacak bu?
Aşağı atlayacağım bir şey.
Atlamam aşağıya. Ölürüm oğlum atlasam ben aşağıya. Beni kalbimden vuranlar var ya. Anladım.
Su koy atladım.
Aa! Düştüm lan.
Benim canım çok az. Atı yapma, canım çok az.
Hadi gel kapışalım. Canımız olsun. Beni kalbimden vuranlar var ya.
Yapma. Arkadaşlar 13 GPS gördüm gördüğünüz gibi. Her zaman gibi oldu.
Kerem, söyletme kardeşim bana.
Benim doldu canım.
Ne?
Doldu canım hadi.
Benim olmadı. This is the part.
Doldu mu?
Hayır. Doldu. Gel kapışalım şurada. Gel. Hı, uzak dur, uzak dur.
Tehlikeli madde.
Başlayacağız mı?
Hadi başla. 3, 2, 1, go.
Olsun artık, olsun. Bugün yeni kulaklığım aşkına, hadi bakayım. Kulaklığım için arkadaşlar bu. Kulaklık için yeneceğim seni.
Ya oğlum yürü git, makroyu açmışsın.
Ya git işine ya.
Oğlum 3.1 canını öldürdün.
Sen gerçekten yok lan.
Düello at.
Bekle atıyorum. Oğlum ben bir şey olsam, makro olsam hiç can gitmeden öldürdüm seni zaten. Rekt atarak. Direkt başlıyoruz mu?
Aha. Evet arkadaşlar.
Evet.
Ben de dün aldım kulaklığı. Şimdi ben de şey yapacağım. Kulaklığım aşkına ve yenileceğim.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Bak Kerem kaşınma oğlum.
Ne demek?
Kaşınma oğlum. Kaşınma oğlum.
Ve oğlum dokunamıyorum ya.
Yürü git lan. Bak Kerem.
Ya bir canı kalmış.
Bir daha mı?
Evet.
Arkadaşlar Kerem şimdi video atıyor. Ondan sonra yarın da bana video çekeceğiz. Öyle öyle devam ediyoruz. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Batuhan Karataş. Ta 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 tam tam tam. Kerem.
Hı.
Benim hazır mısın?
Yo. Arkadaşlar bu teste paketin linkini vermemi istiyorsanız abone olup like atabilirsiniz.
PvP testü peki arkadaşlar. Bende de var. Ama ben kullanmıyorum. Yani bana bir değişik geldi. Testü peki sevmedim. Damla Beach.
Sandılar Türk oyunu atacak.
Topuk topuk topuk.
Nereye taktım be?
Aa.
8.4 canlı bitirdim.
Kaçmasam var ya ben seni alırdım.
Hadi duel at.
Atıyorum.
Arkadaşlar bugün bayağı bir düel oynayacağız. Kesinlikle video 10 dakika olsun diye değil.
15 dakika yapacağız senin için videoyu.
Zaten benim 22 dakikalık video atılması 1,5 saat.
Tamam. O zaman 30 dakika yaparız.
Ya <laughs> ten çöküyor zaten atarken. Lan nasıl aldın oğlum ya?
Alırım.
FPS'im çok düştü.
Niye?
Video çekiyor mu? Dünya yok.
Ne oldu?
Dünya yok.
Ne oldu?
Bilmiyorum ki dünya gelmedi.
Beni de lobi attı.
Ben de attı şimdi.
Ben bir de atıyorum sana. Şey dual parti. Dual olsun. Parti ne kardeşim?
Hadi kır kır kır.
Neyi görüyorsun?
Elin çarpıyor gene.
Ya kanka elim çarpıyor mikrofona bazen. Mesela benim mikrofon çok yakın bana, onu ayarlayacağım. Çok çarpıyor benim mikrofon oraya.
Ya sen ne yapıyorsun ya?
Ama canım sıkılıyor. Ne bilmiyorum ki ne yaptığımı ben de. Can sıkıntısını yapıyorum her şeyi.
Arkadaşlar botu videonun facecam'ini mi yapacak?
Evet.
Arkadaşlar ilk videosunda ilk facecam inanılmaz.
İlk kulaklıkla beraber.
Ya öl lan artık, öl lan.
Ölmeyiz. Şehit oluruz aslanım biz.
Ne jeti bu artık. <laughs>
Zaten ciddi demedim. Şehit oluruz dedim.
Ne dedin? Sesini anlaşılmıyor. <laughs>
Şehit <laughs> ay kulaklığına. Biz ölmeyiz. Şehit oluruz.
Batuhan akıl almaz sözcük.
Hiç çıkacağım bu videodan sonra.
Arkadaşlar botun sesi çok fazla geldiği için bana sesini kıstığım halde gene fazla geliyor. O yüzden bazen bulanık duyabilirsiniz.
Kulak bulanık ay kardeşim mikrofon kaliteli benim suçum yok yani, anlatabiliyor muyum? What the hell?
0.1 canlı.
Hadi bir daha. Arkadaşlar sakın dışarı çıkmayın, korona var. Bir de
Korona, orana burana korona.
yine hastalık çıkmış, ismini bilmiyorum. Çin'de fare yiyenlerde olmuş yine bu hastalık. Öleceğiz yani.
Arkadaşlar 30 Nisan'a kadar okullar tatil. Biliyorsunuzdur.
Full bilgisayar oynuyor. Sakın ders çalışmayın.
Arkadaşlar EBA'yı da yapamadıysanız EBA nasıl yapılır televizyondan videosunu atabilirim.
Ben de atabilirim.
Fikrimi çaldı fikri.
Ya net olamıyor, net olamıyor. Lan nasıl ya? Nasıl bir nokta 3 can ya? Oğlum sırtım kaşınıyor ya. Sırtım kaşındığı için oynayamıyorum. Atacağım
Allah Allah. <sighs> Ne avradını.
Başlıyorum bir kere. Başlayayım mı lan? Arkadaşlar şefsiz hazırlanmayı öğreteyim mi size?
Hadi hadi başla, ne yapıyorsun?
İyi canım. Bak döverim seni Kerem.
Gel lan.
Bekle mi? Canlılar Türk oyunu, Cenge buyurdu. Canlılar Türk oyunu, Cenge buyurdu. Canlılar.
Ya nasıl ya? Oğlum bir vuruşluk canı var, 0.8 diyor ya.
Şimdi 0.8 canım var.
Yo, başında 0 yazıyordu.
Tamam işte 0 nokta.
Tamam, 0.5 olması lazım onun. Yarım kalp.
Nasıl? Ya git işine. Ne yarım kalp anasını.
0 yarım kalp oluyor.
Sen ne zekisin öyle be. Ben şimdi shift hızlı yapacağım.
Ben öyle değilim. Bakın. Basılı tutacağız.
Bakın. Arkadaşlar öyle değil bak. Kerem yanlış yapıyor onu. Ben YouTube'larda kesinlikle öğrenmedim. Arkadaşlar sağ tık ve Space'e basılı tutuyorsunuz. Ondan sonra
Ben
fazla çıktıkça bir kere bir kere geriye basıyorsunuz ve arkanıza blok koyuyorsunuz. Öyle öyle çıkıyorsunuz.
basılı tutmayarak yapıyorum arkadaşlar.
Kerem yapmayı bilmiyor.
Ne yapmayı bilmiyorum ama sağ tıkımı güçlendiriyorum.
Bak sen nasıl yapıyorsun Allah aşkına? Şöyle mi?
Böyle işte. Ben biraz yan yapıyorum.
Tanrılar Türk
Can eksik. Ya nereden vuruyor arkadaşlar, görüyorsunuz.
O kadar.
Ha, belki altın elma yiyeyim bak ya, sal beni. Ay pezevenk. Kılıçla mı vurdun, yayla mı vurdun?
<laughs> Yayla.
Kılıçla o kadar vuramazsın çünkü.
Yayla vurdum.
Hadi bir el daha at da son olsun. O ne yapıyorsun kardeşim onunla?
Niye?
Arkadaşlar mouse cam videosu da istiyorsanız onu da atabilirim.
Kerem sen kamerasız mı çekiyorsun?
Evet. Onda
Arkadaşlar ben mouse çekiyorum yani abi biliyorsunuz kamera kullanıyorum.
mouse cam ne demek onu biliyor musun?
Evet kamera. Kameralı video.
Hayır.
Kamera.
Facecam kamera. Mouse cam fare kamerası.
Ama Kerem ben fare çekmeyeceğim.
Evet.
Neden biliyor musun?
Tamam. Faresiz facecam işte. Face yüz mü ne demek İngilizce?
Onu satayım nasıl? Bir el daha, bir el daha. Sonra. Seni yenmeden bırakmam ben bu oyunu. Kerem. Bak. Hayır server.
Aldım ya.
Ben bıktım şu serverlardan ya.
Hadi kabul et de başla.
Arkadaş uçma bug'ı görüyorsunuz. Ay gene ya bir daha şunu.
Gel buraya. Sen şunları kıyafetlerini şey git gel.
Ne bileyim.
Hadi Kerem başlıyor mu?
Şöz hadi at duel.
Atmadım ben sana.
Attım da yine error verdi.
Ben başlayacağım böyle şey ya. Oynanmıyor ya. Hadi. Kerem senin kameran iyi mi? Benimki mi iyi?
Bilmem. Benimki bayağıdır var.
Benim kaç bir sene olmuştu değil mi benimki?
Hı hı. Laptopum.
Laptopun kamerası bir sene olmuştu.
Arkadaşlar anam. Gördüğünüz gibi parkurcu.
Arkeoloji Keremcan.
O suya nasıl girmedin?
Nasıl niye vuramıyorum? Ay Kerem suyunu var ya. Oha nasıl uçtun lan öyle?
Gel bakalım.
Ay suyunu Kerem başlayacağım ama ha.
Lan nasıl vurdun oradan ya?
Ben vururum.
Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna geliyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve bay bay.
Be bye bye.